GEÇMİŞZAMAN olur ki deyip başlayıp günümüzde anlatan meydanı olarak bilinen alanı anlatmaya çalışayım. Hatırladığım şekilde şu karşı bölümde hükümet binası vardı ve bu alan, boş bulunan alan ise hükümet binası önündeki alandı. Bayramlarda etkinlikler yapılır ve pazartesi günü de buraya değişik kişiler yayılarak satış yaparlardı. Hatırlamadım, benim hatırlamadım ama yaşlarımızın bildiği şu karşı bölümde ise hükümet binasının, başka bir hükümet binasının olduğu, çınar ağacına yakın hükümet binasının olduğunu söylerler. Benim hatırladığım kadarıyla burada bu hükümet binasının, şurada bulunan sarı hükümet binasının etrafı taş duvarlarla çevriliydi. Daha sonra bu taş duvarlar yıkılarak alan genişletildi. Bayramlarımızı burada yapardık. Hatta 90'lı yıllarda belediyede çalıştığım dönemde de festivallerde bu alanda festival yaptığımızı çok iyi hatırlıyorum. Bu alan birçok etkinlikte yer kullanıldı ve birçok kişinin de burada hatırası ve anısı bulunmaktadır. Karşımızdaki hükümet binası yapıldıktan sonra buradaki bina yıkıldı. Bu alan bir süre açık kaldıktan sonra bu şekilde getirildi. Anlatan Meydanı demesindeki amaç da buradaki duvarlarda değişik panoların, değişik anlatımda bulunan panoların bulunması. Bu su kemerleri, karşımızda bir Yalvaç Sokağı, ileride belediye kültür evi, efendim antik kentteki Sempol Kilisesi burada anlatılmakta. Evet, şurada Yalvaç'ımızın bizim eski cami diye söylediğimiz ve Devlethan Camii, Yalvaç'taki bulunan en eski cami olan Devlethan anlatılmakta. Ve buradaki bütün fotoğraflarda Yalvaç anlatılmaya çalışmaktadır.
Atatürk anıtımız burada. Bu şekilde burası Yalvaç'ımızın anlatan meydanı. Yalvaç Belediye sayfasında da buranın canlı yayın kamerası olduğundan dolayı izlemek isteyenler belediye sayfasına girdiğinde anlatan meydanı, Çınaraltı vesaire tuşlarına bastıklarında bu alanı izleyebilirler. Yani şu anda diyelim ki bir kişi şeyi izliyorsa, Yalvaç Anlatan Meydanı'nı izliyorsa benim burada kayıt yaptığımı da görebilir. Bu şekilde Anlatan Meydanı'nda söyleyerek bir geçmiş zaman olur ki hikayesinde anlatmış olalım.